Evet. Evet. Şimdi uzun zamandır video çekmiyorum. Bazı aksaklıklar olduğu için çekemiyorum. Bir niyetleniyorum. Çekeceğim. Bir şey çıkıyor sürekli. Çekemiyorum. Ama bundan sonra sık sık olacak. İnşallah sık sık video gelmesini istiyorum kanalıma. İnşallah yapabilirim. Bugün üç şiir birden yapıyoruz. Bugün üç şiir birden şiir okuyacağım bugün. Umarım beğenirsiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, videomu beğendiyseniz eğer paylaşmayı unutmayın. Şimdiden sürçülisan edersem affola. Bugün iki tane şiir okuyacağım. Hem siz de sıkılmayın diye. Birinci şiirin adı Sevginin Ötesinde. Her şeyi tehdit ediyor bize zaman. Canlı kırıntılarda ayırır gibi geleceğimle. Şu anda olduğum şeyi palayla yılan gibi bilinç berrak dolanır durur bir o yana bir öte yana. Bakış körleşmiş kendi dik bakışına bakmaktan. Sözcükler, gri eldivenler, beyin tozu çimenlerin üstünde. Suda ve deride atlarımız sen ve ben arasında dolaşır. Çökertemez boşluğun duvarlarını hiçbir trombon. Ne parçalanmış resimlerin köyüyle düş, ne de yalvaç su köpüğüyle sayıklayış, ne de dişleri ve pençeleriyle sevgi yeterli bize. Kendi ötemizde olmak ile bir yerde olmak arasındaki sınırda çağırır bizi. Hayattan daha canlı bir hayat. Soluk alır dışarıda gece ve yayar kendini. Kocaman sıcak yapraklarıyla sarhoş.
Birbirleriyle savaşan aynalarla, yemişlerle, pençelerle, gözlerle, yapraklarla, parıldayan sırtlarla, başka göv başka gövdelerin arasından kendine yol açan gövdelerle. Uzan buraya bütün köpüğün kıyısına. Uzan buraya bu bütün, bütün bu köpüğün kıyısına, okuyamadım. Kendini bırakırcasına bilinçsiz bütün bu hayatın kıyısına yayıl. Ey soluk alan beyazlık, bırak işiteyim yürek çırpınışını. Ey dağılmış yıldız, ah sen çam, ah şafağın kıyısına doğru teraziden ağır gelen ekmek. Sen bu zamanla sınırsız başka bir zaman arasındaki kanın molası. Güzel. Güzel. Beğendim. Şimdi bir tane daha. Şunu aşağı indirebil. Heh. İndirelim. Ay. Sonraki şiir yaptım. Sonraki şiir yaptım. Sonra şairimiz bir kafayı yeme içerisine girmiş olmalıydı. Şöyle bir şiir var.
Of. Şiirle Türkiye geliyor. Hazır mısınız? Şiirle Türkiye geliyor. Hazır mısınız? Şairler bile dolara delirmiş. Neyse, hadi bakalım. Dolara çevrilebilir sevgiler diyor. Ne şairimizin adı? Bakalım. Abdullah Korkmaz. Evet. Bakalım. Haykırmak elde mi? Konuşmak suçken. Sevdalı olsam bile sevmek var mı öyle hemen? Satılıktır artık her şey. Fiyatı yoksa kalbinin. Girebilir mi sevda gündemine? Söylemelisin gözlerinin değerini. Acaba satın alabilir mi sevdiğinin yüreğini? Duyguların dolara çevrilebilir. Duyguların dolara çevrilebilirliği belirler aşkının kıymetini. Ne kadar mar- markaysa kazığın sana o kadar yakın ya da o kadar <laughs> uzağım. Kahkaha atılabilir mi gülmek suçken? Tebessüm gibi eski bir sözcük girebilir mi cümlelerimize hala? Kravatın ne kadar ağır pahada. Şirin için dağları delecek Ferhat var mı bu diyarda? Ya da kralları indiren sevdasının uğruna. Ah, ah ya gerçekten. Yok, yok. Yok hocam. Sevilmek var mı sevmek suçken? Sen ne, sen ne kadar satarsın duygularını? Ne kadar eder bu buhranların, anıların? Sen tüm bunları bırak da karşılıksız seven kaldı mı şu koca dünyada? <laughs> iki bin yirmi üç Türkiye. Yok. Yok. Karşılıksız seven yok ben. Çılgın deli falan çıkabilirim şu an. Yok. Yok.
Bu şiir beni çok üzdü ya. Ya artık muazzamız gerçekten. Şiirler yazılıyor ya. Şiirler, şiirler. Ne olacak daha? Evet. Şiir misin? Evet. Nehirler tersine akıyor. Oo. Bu da bir uzunuz. Ben daha kısa bir şeyler bulabilir miyim lütfen? Şöyle bir şey. Lütfen. Evet. Daha kısa bir şey. <sighs> Ne bu şiirin adı? Barış istiyorum şiiri. Barış istiyorum şiiri. Laf ile yürümez yaşam, can ile cananız paşam. Birlikten doğar kuvvet, olmasın içimizde rehavet. Büyük bedel ister vatan, topraktır mezarda yatan. İnançla köktendir atalar, hiç ayrım yapmaz yatalar. <laughs> Enteresan, evet. Ee, İç savaşlar ister düşmanlar, yenilgiden sonra. <laughs> Aşırı beğendim. Aşırı beğendim. Bak ne diyor şimdi. İç, iç savaşlar ister düşmanlar, yenilgiden sonra <laughs> pişmanlar. Kan ile yoğrulan biz ve siz, kocaman Anadolu olduk biz. Akıllı olmak bizlere görevdir. Barışa doğru yelken ödevdir. Tüm ırk ve inançtır her insan. Barış istiyorum, yok başka lisan. Aşırı be- <laughs> Aşırı beğendim. Aşırı beğendim. Çok hoşuma gitti. Aşırı beğendim. Bunu, bunu okurum arkadaş. Cumhuriyet Bayramı'nda falan aşırı güzel.
Selim Temiz. Vallahi helal olsun. Aşırı güzel. Aşırı güzel. Çok beğendim. Ben bunu kayıt falan etmeliyim ya. Evet. Ee, evet. on iki dakika olmuş videomuz. on iki otuz dokuz şu an. Beğendiyseniz beğenmeyi, <laughs> kanalıma abone olmayı, eğer bu şairimiz gibi düşünüyorsanız da yorum yapmayı unutmayın. İnşallah düzenli düzenli videolar gelecek. İnşallah böyle gerçekten düzenli videolar atabilirim. Atmaya çalışabilirim. İnşallah. Sıktıysam, sürçülisan ettiysem affola. Görüşürüz.